Selam, bugün Amanda'nın maceralarını oynuyoruz. Bu arada böyle uzun videoları arada çekmeyi düşünüyorum. Bismillah, hadi başlayalım. Hadi gidelim. Hayatım gibi bomboş dolaşam. Aha şimdi izliyoruz, bakalım neler olacak. Amanın ben çok korkuyorum, inşallah bir şey olmaz.
Merhaba ben Amanda.
Ve ben William.
Bugün bir elma turtas yapacağız.
En sevdiğim efsane turtas.
En sevdiğin turta tr nedir?
Hemen seçelim ablamız için.
Kulağa lezzetli geliyor. Elmalarımızı kesmemiz lazım.
Allah'ım o kadar cahil ki ne ile keseceğimizi soruyor, şaka mı bu?
Yi. Keskin bir bıçak kullanabiliriz.
Bunu tek başıma yapmayı denemiyorum.
Tek başına olduğunda cesur olmak iyidir.
Cringe'lik butonu nerede? 40 dakika 425 derecede pişirmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci kaset gelecek. Çok konuşuyorlar, aynı benim gibi. Aha soru soruyorlar.
İyi iş falan diyorlar, çok sıkıcı.
Hadi kart seçelim.
Sen bulmadın, ben buldum. Ya hadi boş yapma, Arçelik yap. Ben biraz geçtim, uzamasın video ve şifre yazmamız lazım. Aha ne diyor bu lan?
Ne yaparsan yap yapma.
Sen yaptın değil mi lan?
Ben yapmadım, yalan atma.
Arabalara çarpmadan karşıya geçeceğiz, anladım. Ne bitmezmiş arkadaş. Deliriyor. Eyvah. Evrim değil devrim geçiriyor. İle savaşıyorum. Yendim.
Hayır.
Dördüncü kaset.
Amanda yaralandı. Amanda affedebilir ve ona yardım etmeli miyiz?
Tabii ki hayır.
Ha ha kazandım.